Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, AlpNavruz canlı yayında telefon desteğine, çağrılarına cevap veriyor. Instagram hesabında paylaştığı bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Türkiye kardeş Türkiye'mizin başına gelen bu depremde zarar çekmiş insanların canlı yayında onlar için yardım çağrısına hep ünlüler iştirak ediyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın.